Hadid suresi 7. ayet-i kerime. Aminu billahi ve resulihi, Allah'a ve onun Resulüne iman edin ve enfeku, infak edin, mimma cealekum mustahlifine fih. Allah'ın size halife kıldığı şeylerden infak edin. Fellezine amenu minküm, sizden kimler iman etti ve enfeku, kim de sarf etti, löm ecrün kemir, büyük bir mükafat vardır. Mevlam vermeye nasip eylesin. 10. ayet-i kerime tekrarlıyor. Ve mâlekum ellâ tunfiku fî sebilillah. Size ne oluyor da Allah yoluna harcamıyorsunuz? Sayfanın son ayeti. Men zellezî yukridullâhe kardan hasenen. Kim Allah'a karz-ı hasen ne borç verirse diyor. Allah onun verdiğini katlar. Onun için çok cömertçe bir ecir vardır. Evet. Bu sure Allah yolunda infak etmek, harcamak konusunda telkin ve teşvikleri ihtiva eder. Yani hadidi demiri indirdik diyor ama İslam'la temelleri, savaş aletleri, her şey parayla alınıyor. Evet. Dolayısıyla Hazreti Ebubekirler bu yolda bütün malını vermiş, bize de vermeyi nasip eylesin. Evet. İslam tarihi, İslam'la cahiliyenin kıyasıya birbiriyle ölüm kalım savaşı yaptığı o nazik dönemde bu sure müminleri mali fedakarlık yapmaları hususuna teşvik etmiş. İslam sadece bir şahsın bizzat Müslüman olduğunu iddia etmesi, zahiri ibadet, sadece namaz kılması yetmiyor. Vermesi gerekiyor. Şayet bir insan imanda ihlas sahibi değilse, canını, malını, çıkarlarını Allah'ın dininden daha çok önem atfediyorsa, bu kimsenin müminlik iddiası yalan diyor tefsir. Yani namaz camiden çıktı. Bosna'ya yardım toplanıyor. Suriye'ye yardım toplanıyor. O da düşünüyor ki ben de arabamın modelini yükselteyim. Arabası var da modelini yükseltecek. İşte o kıldığı namaz ona yaramadı. Mevlam dini anlamayı nasip eylesin. Bakın yani ben söylemiyorum bunu, görüyorsunuz. Kim hangi sureden almışız? Onu da söyleyelim. Hadid suresi Said Avavi. Yani bütün tefsirler bile hangisini açsanız hepsi aynı. Hepsi aynı. Allah indinde onun yaptığı ibadetlerin değeri yoktur. Allah yolunda infak etmekten kaçınmamak İslam davasının ve imanın gereğidir. Sahabe-i kiramdan biri geliyor, ya Resulallah diyor, birisi bir şey isteyecek diye diyor, ödüm kopuyor diyor, ödüm kopuyor. Efendimiz diğer şeylerde böyle bir şey yapmıyor. Bu huyunu düzeltmeden yanıma gelme diyor. Bu huyunu düzeltmeden yanıma gelme diyor. Bak bunu affetmiyor. Bunu affetmiyor Allah Resulü.
Allah yolunda infak etmekten kaçınmak İslam davası, kaçınmamak İslam davası iman gereği. Aksine davranmak ise gerçeğe ters düşer. Mal insana Allah tarafından geçici olarak verilmiş bir nimettir. Ahirette de Allah'ın nuru Allah yolunda mallarını, canlarını sarf edenlere nasip olacaktır. Yani o gün nur olacak. Yani bugün aldığın araba oraya gelmeyecek. Bugün işte cihada vereceğin yerine daha modelli bir ev aldım. Evini ışıklarla donattım böyle. Her yere ışık yaptım. O gün diyeceksin ki evini ışıklandırmayan ama yoluna verenler daha nurlu olacak. Diyeceksin ki o gün bana biraz nur ver. Yok. Kıylerci verakum. Biraz da bize o nurdan versene diyecekler. Diyecekler ama verilmeyecek. Mevlam dini anlamayı nasip eylesin. Amin. Evet. Şimdi bu niye böyle? Böyle bir imtihan koymuş. Dünyada hakkın ve batılın hüküm süreceğine aldırış bile etmeyen münafıklar. Yani münafıklar namaza geliyor. Kur'an da okuyorlar. Konuştular mı? Ve in tesmule kavlim diyor münafıklar. Konuşsa diyor çok güzel konuşuyor diyor. Ama diyorlar ki biz paramızı sadece menfaatimiz için kullanalım. Para olan yerde de Allah'ın düşmanlarıyla dostluk tokaralım. Burada kırılıyorlar. İman ediyorlar ha. İmanda bir sıkıntıları yok. Namaza gelmekte de bir sıkıntıları yok. Para ve mal, para ve can koymakta sıkıntı çıkıyor. Diyorlar ki biz canımızı da koymayalım, malımızı da koymayalım. Allah da onların imanlarını kabul etmez, siz münafıksınız diyor. Yani bu kadar önemli bir şey. Bu kadar önemli bir şey. Mevlam anlamayı hepimize nasip eylesin. Evet. Dikkat edin yani bir insan alim de olsa yaşın ileriki zamanlarında nasıl perişan olduğunu görüyorsunuz. Vermiyor çünkü. Vermiyor yani. Ha?
Yani şimdi hocam zekatını tam verse bu şey sınıfa girer mi?
Ha.
Ha, sadece zekat veriyor, başka şey yani yardım yapmıyor. Bu da ona girer mi?
Zekatla kurtarır. Ama şimdi mesela bu önemli şey. Yani burada şimdi bütün Arabistan gelmiş İslam yok edecek. Ya Resulullah dese birisi gelse ben zekatımı vereyim de diğerinden evimi genişleteyim. Yani sana silah verecek param yok dese ne der Resulullah sence? Öyle bir şekilde de silah alamayınca İslam yok olacak. Ne olur? Ha olmaz. Bak sen kendine. Var mı çikolata? Yok mu çikolata? Nerede çikolata?
Yoldaymış.
Yoldaymış.
Borcunu.
Evet. Müslümanlar yani münafıklar hak ve batılın hüküm sürecine aldırış bile etmeyen münafıklar Müslüman saflarında gözükse de ahirette Müslümanlardan ayrılacak. Yani namaz kılıyorlar. Kur'an da okuyor. Orada Allah'ın nurundan mahrum kalacaklar. Müslümanlar hayatlarını dünyanın peşine olarak tüketmiş, gaflet dolayısıyla kalpleri katılaşmış, ehli kitap gibi olmamalıdırlar.
Ehli kitap gibi nasıl olabilirler? Allah'ın zikrini işittiklerinde kalpleri yumuşamaz. Allah'ın indirdiği hakka boyun eğmezler. Allah indinde şehit ve sıddıklar olarak Allah yolunda mallarını ve canlarını hiç gösteriş yapmadan feda eden müminlerden. Mevlam o zümreden eylesin bizi. Yani şimdi bir insan diyebilir mi? Ya ben bu kadar namaz kıldım, Kur'an okudum ama yani ya Rabbim sen bu ayeti niye böyle sakladın, başa koysaydın? Ben bir ömür boşa geçmiş diyebilir mi bir insan? Bak NBA'den adam Müslüman oldu. NBA'da yıldız, yıldız adam. Müslüman oldu. İlk tweetlerinde Yahudi'ye karşı laf söyledi. Hemen adamın şeyini indirdiler. Kazandı. Adam ilk golü şey attı. Yahudi'ye attı. İlk basketi. Ya. Şimdi bazıları da buralarda gözüküyor. Her yerde gözüküyor. Risk oldu mu kayboluyor. İlk eve o kayboluyor. Buralarda geliyor. Sohbete de geliyor. Her yerde duruyor. Ama risk oldu mu bakıyorsun ilk o arazi. İlk o arazi. Mesela bunu gördük 15 Temmuz'da da değil mi? Yani bakıyorsun hiç ummadığın insan yanına geliyor, arıyorsun. Yani en umması gereken yer, ben diyor kendi aklıma danıştım diyor. Şahin Hoca'yı dinlemedim ben diyor. Her zaman buradayım ama diyor. Bugün diyor orada olmamasına karar verdim diyor. İhtimal vermiyorsun yani şimdi. Ulan memleket gidiyor. Yani adamlar elle alırsa bir daha Afrika'ya yardım edemezsin. Müslümanlara yardım edemezsin. O şey konuma geleceksin. Burası olsa ne olur o zaman? Bugün diyor Şahin Hoca'yı dinlemedim ben diyor. Kendim diyor öyle düşündüm diyor. Vay be. Riske girmek istemedi esasında diyemiyor. Riske girmek hoşuna gitmedi. Yani işte hoşuna gitmedi. Ne oldu şimdi ameller? Bak tam başa koymuş Allah Teala. Yani buradaki ışık bir işe yaramıyor. Bak nur kıyamet gününe sonra yevme teral müminine, o gün müminlerin nuru. Yes'a koşar diyor. Nurun beyneydim, onların önlerinden koşar diyor. Önlerinden nur olur. Bak böyle zor zamanda canıyla malıyla önde olursa diyor nur olur diyor. Yoksa hafız çok. Bak hem de kasetler dünyada satılıyor. Ne diyor? Değil böyle bir yerde olmaktan biz Amerikaları seviyoruz diyor. Ne oldu şimdi? Sen de çok feyiz alıyorum diyorsun. Diyorsun kıraatı çok güzel. Kıraatı çok güzel. Göklerde ve yerdekiler Allah'ı tesbih etmektedir.